O kimseler ki Allah ile vardıkları kesin sözleşmeyi bozarak Allah'ın işler halde tutulmasını emrettiği münasebet ve bağları keserler. Halbuki biz söz verdik. Anneye babaya itaat edilecek. Akrabaya bakılacak. Yakın akraba, uzak akraba hepsi gözetilecek. Bunları keserse, bu münasebeti keserse ve yeryüzünde kargaşalık çıkarırlar. Neyin bu kargaşalığı? Yakın akrabayı sağlığı itibariyle arayıp sormaz ama en küçük bir miras mevzusunda başına bela olur. Mahkeme mahkeme satar onu yani. Hani tabiri caizse. Amiyane bir tabirdir bu. Satar adam yani. Her yerde bela olur. Bu dünya üzerinde kargaşa çıkarmak değil midir? Toplumu bozmak değil midir bu? Akrabanın hakkını gözetmediği gibi kapı kapı rezil etmek var yani. Kapı kapı rezil ediyor.